Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle ARKADAŞ filmi, senaristi Yılmaz Güney olan, aynı zamanda başrolü de Yılmaz Güney olan ARKADAŞ filminin tanıtımı ve değerlendirmesini yapacağız. İlk başta filmin tanıtımıyla başlayalım. Filmin tanıtımında ilk konumuz, ilk başta bir filmin konusunu anlayalım. Ondan sonra geri kalan konularla devam edelim. Filmin konusu şöyledir. Öğrencilik yıllarında tanışıp kaynaşan iki arkadaşın uzun yıllar sonra karşılaşmasını anlatıyor. Ancak bu karşılaşma her şeyin eskisi gibi olmadığı, adaletsizliğin getirdiği yaşantı farklılıklarından ortaya çıktığı bir durumla karşı karşıya kalınıyor. Cemil, Kerim Afşar, zengin olmuştur ve deniz kenarında bulunan şehirde bir kadınla evlenmiştir. Azem, Yılmaz Güney, arkadaşının uyumsuz olan yaşantısını anlatmaya çalışır. Gel zaman git zaman bu süreçte Cemil'in karşı, karısının kardeşi Melike, Melike Demirağ, Azem'e aşık olmuştur. Filmin adından da anlaşılacağı gibi arkadaşlık arasında yapılan doğrular yanlışlar filme aktarılmaya çalışılmıştır. Filmin sonunda da Cemil gerçeklerle yüzleşmek zorunda kalmıştır. İkinci bölümde filmin ana fikrine değineceğiz. İkinci bir konu başlığımızda filmin ana fikri. Filmin ana fikri şöyledir. Film geçmişten günümüze öne, önemli insan ilişkisi olan değerlere verdiğimiz önemin azaldığını değinmek istemiştir. Arkadaş kelimesi aile kelimesi kadar önemli bir olgudur. Bu değeri iyiye ya da kötüye yani çıkar ilişkisine dayandırmak bizim elimizdedir. Filmde de bu sosyolojik durumun iyi ve kötü taraflarını bize aktarmıştır. Kitabı e, az çok tanıdık. E, şimdi ikinci bölüm olarak e, kitabın değerlendirmesi e, bölümüne geçelim. Kitabı değerlendirelim. E, ilk başta filmin sosyolojik e, ve politik tahlilini yapalım. E, ardından da e, filmi iyisiyle kötüsüyle e, eleştireceğiz. E, filmin sosyolojik ve politik tahlili şöyledir. Yılmaz Güney'in Arkadaşı e, filmini e, sosyolojik, politik ve psikolojik olarak ele almaya çalışırsam, filmin öncelikle yoğun ilgiyle izlenmesinin temel sebebi kadın erkek ilişkisine yaklaşım tarzı ile o dönemin devrimci ahlak anlayışı çerçevesinde sürdürülen tartışmalardır. Sosyal sınıflar arasında ahlaki farklılıklar, dejenerasyon, toplumsal konumu değişen insanın geçmişe ve diğer kesimlere karşı yabancılaşması ve sol, sosyalist bakış açısıyla toplum algısı filmde işlenen temanın şair yönlerini oluşturmaktadır. Arkadaş filminin akıllarda kalmasının nedenlerinden biri de filmin müziği ve sözleridir. Bunu da belirtmek gerekir. Arkadaşı o dönemin bakış açısıyla, gündemin tartışılan sosyal politik e, argümanlarıyla ve bugünkü sinemasal e, anlayışıyla irdelemek yerinde ve ilginç olacaktır. Tabii film analiz edilirken temel tezin bugün de bakıldığında hala geçerli olup olmadığı da değerlendirilmeye çalışılacaktır.
Filmde Semra devrimci düşüncenin temsilcisidir. Azem ise küçük burjuva düş- dönüşümcülüğünün. Yılmaz Güney bu iki kişide simgeleşen eğilimleri hayat karşısında sınarken bizi iki değişik atmosfere ve bu atmosferin taşıyıcılığını yapan insan, insanla yüz yüze getirir. Filmde özellikle yazlık yerdeki yaşam hem Azem'in gözüne hem de kameranın objektifine sık sık takılır. İlk bakışta denize girenler, çocuklar, bisiklete binen çocuklar niye bu kadar sık gösterilir acaba diye düşündüm. Sonra da bunun cevabı filmin final bölümünde saklı olduğunu gördüm. Zira köydeki yoksulların çocukları ve yaşamları ile yazlıktaki e, varsılların çocukları ve yaşam tarzları karşılaştırılmaktadır. Azem yazlıktaki yaşam tarzına imrenmekte midir yoksa biraz küçümseyici ve muhafazakar tarzda bakmakta mıdır? Burası tam olarak kafamda oturmadı. Fakat köydeki yoksulluğun resmini çeken turist kadınları Cemil'in e, engellemek istemesi karşısında Azem'in biz resim çekenleri engellemek yerine bu yoksulluğun üstesinden gelmeliyiz şeklinde bir açıklama yapması imrenme bakışının ön plana çıktığı gösterilmiştir. Filmin son sahnesi gayet çarpıcıdır. Azem adeta misyonunu tamamlamıştır ve yazlıktan ayrılmaktadır. Bu esnada Cemil karısıyla yüzleşmektedir. Bir el silahı bir el silah sesi duyulur. Silah sesi üzerine Azem gülümser ve yürümeye devam eder. Cemil silahı kime karşı kullanmıştır? Kendine mi yoksa karısına mı belli değildir. Cemil'in silahı kendine karşı kullanmış olma ihtimalini bile düşünmeyen, sadece gülümseyen ve bilinçlendirme faaliyetini yerine getiren Azem'in rahat ve huzurlu tavrı fazla acımasızca geldi bana göre. Ortada bir ahlaki sorunun olduğu açıktır. Fakat bu sorunun kansız biçimde halledilebileceği de aşikardır. Filmin sonunu bu kadar acımasız biçimde sonlanması bin dokuz yüz yetmişli yılların ahlaka bakışıyla il, e, ilintili olduğu gibi e, feodal, feodal yapının bir sonucu olan insan profilinin meseleye bakışıyla da alakalı olduğunu savunabilirim. ARKADAŞ, gerek ahlaka bakışıyla gerekse final sahnesi itibariyle çok tartışılmıştır. Bana göre de tartışılması gereken bir konudur diye düşünüyorum. Filmin temel konusunda ahlaka bakış çerçevesinde sol sosyalist dünya görüşünün bazı argümanlarını dile getirmek olduğunu belirtmiştim. Yükselen sol hareketlere paralel olarak Güney de böyle bir film yaparak o dönemin tartışmalarına bir katkıya katkı ya da bakış açısı sunmayı denemiştir. Yılmaz Güney gerçekten de ideolojik görüşüne paralel olarak ARKADAŞ filmini e, çekmiştir. Filmdeki karakterleri politik ve ahlaki olarak bilinçlendirme ideolojik, ideolojik amacının yerine getirildiğine kanıt olarak ileri sürülebilir. Uzun saçlı gence okuma faaliyetiyle sınıf bilincini kazandırma çalışması ve nihayetinde uzun saçın kesilmesi bir sonuçtur. Fakat uzun saça neden karşı çıkıldığı anlaşılmaz. Üstelik bunun sınıf bilinciyle de alakalı olduğu savunulmaz. Fakat biraz zorlama ve E, biraz zorlama bir bakış açısıyla uzun saçın burjuva, burjuvalaşmayı <coughs> yanlış bilinci temsil ettiği sonucu çıkarılabilir. Melike'nin davranış biçimlerinin değiştirilmesi konusunda başarılı olunmaz, e, olunması da bir sonuçtur. Fakat Melike zaten değişime yatkındı ve diğerlerinden farklı bir yapısı vardı diye düşünüyorum. Cemil'in gerçeğin farkına varmasını sağlaması ve sonunda e, gereğini yapması da bir sonuçtur. Filmde Cemil karakterinin sonunda e, silahını ateşlemesi e, hangi bilinçlemenin bir sonucu olarak savunulabilir? E, bu bir sosyalist bilinçlenme ya da e, özüne dönme midir yoksa muhafazakar bakış açısına e, mı niteler? Bu pek belli değildir bana göre. Ama e, bu durum biraz daha e, sosyalist bilinçlenmeye e, daha yakındır diyebilirim. Bu çerçevede sosyalist değerlerin ortaya koyduğu sanısıyla birlikte sahne hariç muhafazakar dünyanın temel değerlerinden ön plana çıktığı görülmektedir. Zaten filmin temel çelişkisi de buradadır. Türkiye'nin genel anlamda o dönemdeki kırsal yaşam biçimine uygun olan değerler ve ahlaki normlar savunularak bunun dışında değerler olumsuzlanmaktadır. Ülke gerçeklerinde uzak örnekler verilerek burjuva yaşam biçimi olumsuz, olumsuzlanma yoluna gidilmektedir. Bugünkü durumda bile karısı güzel olan e, karımı öpebilir anlayışına rastlamak mümkün değildir. Buradan yola çıkmak e, yanlış sonuçların doğmasına sebep olmaktadır. Bugünün bakış açısıyla filme baktığımızda zaten oldukça naif kaldı, e, kaldığını belirtmek yanlış olmasa e, gerektir. Ahlaka e, bakışın hangisi bilinç biçimine uygun düştüğünü irdelediğimiz zaman sıradan vatandaşların değerler sistemine uygun olduğu bellidir diyebilirim. Arkadaşta yanlış olan ortaya konmak istenir. Ve e, e, bu durum e, yanlış ortaya konacak ki e, yanlışı insanlar görebilmeli ve e, bu yanlış bir davranış diyebilmeli. E, bunu ortaya çıkartmak istemiştir. Kitabın e, değerlendirme bölümünün ikinci bölümündeyiz. E, eleştirilerimi sunacağım size. Film ile ilgili iyi veya kötü eleştirileri e, sizlerle paylaşacağım. Arkadaşın Yılmaz Güney'in çok tartışılan, irdelenen filmlerden biri olduğunu belirtmiştik. Fakat bu dönemsel bir olguydu. Sözü edilen dönemselliğin on iki Eylül bin dokuz yüz seksen ile beraber son bulduğunu iddia edebiliriz. Bu tarihten sonra Arkadaş naif bir film olarak hatırlanacaktır. Nostaljik ögeler barındıran azemiyle, Arkadaş şarkısıyla, Melikesiyle, Cemiliyle bir dönemi simgeleşmiş filmi olarak düşünülecektir. Bugünden bakıldığında yönetmenin neyi ortaya koymak istediğinden ziyade izleyicilerin neye odaklandığı önemli hale gelmiştir. İzleyici mesela bu tokatın hesabını bir gün mutlaka soracağız. Mutlaka biçimindeki Azim'in yürek okşayıcı sözüne takılacaklardır bence. Bunun gibi bir sürü e, söylenen sözler var ve e, gerçekten e, anlamlı e, cümleler.
O dönemin sosyalist literatüründeki öne çıkan kitaplara dikkat kesileceklerdir sosyal, e, sol düşünceyi benimseyenler. ARKADAŞ şarkısının etkileyiciliğine, duygusal sözlerine hayran kalacaklardır. Bir de Yılmaz Güney'in mükemmel oyunculuğuna hayran kalacaklardır. Hiçbir şey söylemeden mimikleriyle, yüz ifadeleriyle memnuniyetini, memnuniyetsizliğini ya da herhangi bir başka duyguyu nasıl ustaca yansıttığına şaş- şaşıracaklardır. Bu e, itibarla konu ve içerik olarak konjektür farkı nedeniyle ortada fazlaca tartışılacak bir şey kalmamış olsa da e, andığım ögeler için mutlaka izlemelidir diye düşünüyorum. Konu basit gibi görünse de sınıf farklılıklarını Yılmaz Güney çok güzel ortaya koymuş. Durağan bir film olmasına karşın merak uyandırıcı bir konusu var. Yılmaz Güney'in e, olgunluk döneminde çektiği ilk film ve e, Güney'in oynadığı son film olarak karşımıza çıkması da artı özellik diyebilirim. Sina, sinematografik olarak bakmak gerekirse bir kere de e, bir kere bu filmde bildiğimiz kabadayı Güney yok, çok tatlı, sevecen, babacan bir azem var. E, değindiği konu pek ala, e, bugün de ger- e, geçerliliğini koruya, e, koruyan bir konu. Ama ötesinde arkadaşlık kavramı var. Bu derin anlamlı film e, izlerken hele en sonunda hüzünlü bir şekilde göreceksiniz. Güney hayranları tabii ki izlemiştir bu filmi. Ama bu film hakkında pek bilgisi olmayanlar varsa lütfen ön yargılarınızı bir kenara bırakın. Çok farklı bir Güney filmi diyebilirim. Kapitalizmin getirdiği toplumsal çöküş, sınıfsal farklar, zengin ve fakir arasındaki uçurum, yozlaşmış ilişkiler ve modern sayılan sahte bir elit kesim. Film o kadar da güzel eleştir- eleştiriyor ki tüm bu saydıklarımı aslında eşit dağıtılmayan zenginlik insanları gözlerini o kadar karartıyor ki geldiği yeri, verdiği sözleri bile hiç düşünmeden bir çırpıda silebiliyor. Filmimiz bu anlamda tam olarak toplumsal bir analiz yapabiliyor. Aslında acı bir Türkiye gerçeği sunuyor bizlere. Hala da bu durum devam etmekte. Bu konu ile çekilmiş e, film sayımız fazla olmayınca da haliyle çok kıymetli bir yapı e, çıkıyor karşımıza. Bütün bunlar göz önüne alarak diyeceğiz ki ARKADAŞ e, temelini oluşturan özünü seyirciye kolay, e, kolayına teslim etmeyişi, onu düşünmeye iteleyişi ve hepsinin önemlisi de hepsinden önemlisi de bu özün niteliğiyle olumlu ileriye dönük yeni bir çizginin e, ilk harfi olma niteliğinde sahip bir filmdir. Dahası e, gerek yapısı ve gerekse de örgü örgüsü ile sinemacılığımıza e, getirdiği yeni açılımla üzerinde her zaman durulacak, tekrar tekrar irdelenecek bir filmdir. E, tekrar tekrar irdelenecek bir film olması da hala aynı sorunların devam etmesi. E, zengin ve fakir e, arasında uçurumun olması. E, ülkemizde hala e, orta kesimin e, olmaması, e, zengin çok zengin, fakir çok fakir olması ve bu durumun hala devam etmesi e, bu e, konunun ve bu filmi e, değerleştiren bir e, durumdur. Ve e, insanlar e, o zaman da e, izlediğinde çok anlamlı bulduğu, bu zaman da izlediğinde çok anlamlı buluyorsa hala aynı şeylerin devam ettiği e, göstergesidir. E, bunu da e, böyle e, söyleyebilirim. ARKADAŞ filminde e, en önemli değineceğimiz e, şey şudur. E, maddi durumların e, manevi duygulara yansıması, insan ilişkilerinin e, maddi duruma göre şekil alması e, diyebiliriz. Ve burada da e, zaten e, buna e, isyan edilmesi, e, bu durumun e, neden böyle olduğunu e, yargılaması ve bu durumda şikayet e, olunduğu için e, böyle bir e, film çekilmiş ve buna değinmek istemişler. Bence çok güzel bir e, konuyla e, temas etmişler. Filmimiz de e, bu şekilde. Filmi gerçekten e, izlemenizi tavsiye ederim. E, film gerçekten e, sıkıcı değil. Aksine daha da e, olaylar e, geliştikçe daha da izlememize e, imkan sunuyor. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.